Merhabalar, ismim Hanife. kırk bir yaşındayım. Ee, Sebi Simyacı ile tanışma hikayem altı yıl öncesine dayanıyor. O dönemlerde cildimde güneş lekeleri vardı. Ben de ona uygun, e, internetten ürünler bakıyordum. Daha sonra sosyal medyada Sebi Pharma ürünlerini gördüm. Ee, yorumları okudum. Kullanıcı videoları izledim. Ee, ve ürünün patentli olması bana biraz güven verdi açıkçası. Sipariş vermeye karar verdim. Daha sonra ürünlerim geldi. Gayet güzel paketlenmişlerdi. Ve içinde faturası da ayrıyetten mevcuttu. O yüzden, e, yani çok memnun kaldım. E, ürünlerin içinde, yani şöyle diyeyim size, bir üründe iki ürünü barındırabiliyor. E, şöyle ki Sebi İksir leke kreminde elli faktör güneş koruması ayrıyetten var. Yani iki ürünün bir arada olması ayrıyetten bize, e, hem zaman kazandırıyor hem de birkaç ürünü birden kullanmak zorunda kalmıyorsunuz. E, Sebi Simyacı'da ise tüm yüz için mesela ayrıyetten gözaltı kremi kullanmanıza gerek kalmıyor. Sebi Su da makyajdan sonra cildinizi temizliyorsunuz. Ayrıyetten Sebi Su'yu kullandığınız zaman bir o kadar daha mesela, e, yüzde, ciltte, e, daha çok kiri arındırıyor, öyle diyeyim size. Ben üçünü de altı yıldır kullanıyorum ve gayet çok memnunum. Hmm, şöyle diyeyim. Yani daha çok böyle kozmetik ürünü kullanıyor gibi değilsiniz. Daha çok böyle iyileştirici ürünler gibi, cildinize iyi gelen ürünler hissediyorsunuz zaten. Yani Sebi Pharma'ya çok teşekkür ediyorum. Böyle ürünler çıkarttığı için. Biz de seve-, severek kullanıyoruz. Yani herkese tavsiye ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.